E, Szalai iyi oynadı, kim iyi oynadı? Hani bireysel performans anlamında da e, belli bir seviyenin üstüne çıkan performanslar var. Oyun olarak da ikinci yarıda özellikle.
Ben yani skorun performansı bireysel bence. Yani hocalar e, daha teknik açıklarlar bize ama işte yani e, şu pozisyon önceden çalışılmış diyeceğimiz bir pozisyon yoktu.
Tabii oraya bakacağız. Biz önce güzel taraftan başladık.
Oyuncular, Fenerbahçe oyuncuları sezon başından beri kaybettikleri karşılaşmalar bile, yani kötü oynasalar da iyi mücadele ediyorlar. Allah'a var. E, koşuyorlar, sonuna kadar e, zorluyorlar. Bu, bu maçta da işte iki tane an vardı. Bir tanesi Salah'ın Umar'ın topunu çizgiden çıkarması ki sıfır sıfırdı.
Çizgiden çıkardı. Tabii canım, daha beşinci dakika falan da yani.
Mesela e, tabii yani o pozisyon e, gol olsa Rizespor öne geçse bence başka maç seyrederdik.
Beşinci dakika aynı. Ama ilk yarı bir iki tane Fenerbahçe'nin de var Gürcan abi.
Tabii.
Yani
Hayır, hayır bir sıfır geriye düştükleri anda. Yoksa ondan sonra Fenerbahçe'nin var. Rossi ile girdiği var, attığı, at, attığı gol var.
Var var.
İşte Mesut'un e, tabii ay, bravo.
Mesut'la Berisha'nın bir orada ikiye biri var mesela ceza sahası içinde.
Berisha'nın e, pas tercihi kullanmaması, Mesut'un sağ ayağına gelen bir top. Yani ardından zaten e, devre bittiğinde üç şut çektirmiş. E, Rize takımına üç şut e, çektirmişler.
Bir isabetli şutu var zaten Rize'nin.
Onlar e, yedi şuttu. Ona baktım da ikinci yarıyla birlikte, yani ikinci golle birlikte ki ikinci golün de e, yapılışında herhalde hiçbir teknik adam demez Atilla Szalai'yi böyle sağdan bindireceksin gideceksin ortaya kesin. Yani oyuncuların içgüdüleriydi. Kendilerini orada nasıl hissettikleriyle e, alakalı bu hücum opsiyon gelişmesi vardı Fenerbahçe'de. Bu da e, acemilikler de vardı tabii. Yani pas vermek tabii pa-
Atalanta'nın öyle çok golleri vardı. Üçlü de iki stoperi çok serbest bırakırlar.
ki Atilla Szalai'nin
Yani Szalai'de oyun bilgisi zaten iyi bir oyuncu.
Ama zaman zaman yaptırmayı denedi bunu Pereira. Tisserand'ı, Szalai'yi ileri göndererek.
Yaptırdı. Szalai hep çıktı da Szalai geçtiğimiz sezon dörtlüde de hücuma destek veren bir oyuncu.
Veriyordu, veriyordu.
Hem yani top tekniği, hücuma giden Fuleli, yani baktığımızda Oba'ya göre de hızlı bir oyuncu.
tabii tabii.
Oyun bilgisi de iyi oldu. Çok doğru bir
Yani o, o
Üç haftadır kenardaydı.
hücum çıkışı oldu.
tabii.
Ya bence onun hesabını da sordu. Yani bir şeylere ihsan etti. Oynadığı oyunla hem Pereira'ya hem de onu oynatmadığı o kadar maçta. Niye oynatmadığının hesabını sordu.
Aynen aynen.
Yani Szalai mü- mükemmel zaten bir oyuncu.
İki asist. Yani bir
İlk yarı iki tane yüzde yüz golü önledi Rizespor'un.
yani bugün tabii bugün herkes Serdar, Serdar Dursun'u konuşacak.
Bırak attırdığı golü.
Dediğin gibi e, üç gol attığı için ama yüzde yüz bir gol önledi.
Tabii.
Maçı dengede tuttu. İki tane asist yaptı. Kırılma golü ikinci gol. Yani Rize Rize
Pereira'ya diyor ki ben buradayım kardeşim, sen ne yapıyorsun? Beni oynatmıyorsun, etmiyorsun. Ben buradayım ya, Szalai'yim dedi ya. Ben buradayım.
sırf saat Pereira'da dememiştir. Başkalarına, <laughs> başkalarına, başkalarına söylemiş.
Ya başkalarına kime diyorsa yani.
Yine öbür tarafa baktığımız zaman e, Tabii maçın dedikodusunu yapacağız.
<laughs> Yapacağız.
Yani şey e, tabii yani yani e, bütün bir maçı kulübede seyreden bir teknik direktör.
Var var. Böyle enteresan parantez arasında vurgulamak gereken şeyler var. Evet.
Gol atıldığında bile çıkmayan e, Pereira.
Sen dört sıfırda bile Pereira'ya bir şeyler buluyorsun.
Yani orada
Hani söylüyorsun.
orada ay ay ay.
Ama çıkmadı.
Yani hayır çıkmadı biliyorum.
Rea hocam.
Çıkmadı.
Ya
Yani
Rea hocam.
bir, bir, pardon ya var var onu söyleyeceğim.
onun bir anlamı yok mu?
Ya yani o hoca hoca orada bir tavır koymuş.
Gürcan'ın bir sözünü kesmeyeyim. Gürcan konuş.
Yani tabii o Kayseri maçından sonra yaşananlar, o dörtlü olayları, şunlar bunlar da derken o kendince artık kırgınlık mı koyuyor artık, kapris mi yapıyor bilemem yani.
Değil mi?
Kendince bir tavır koymuş. Orada e, onu yönetenlerle, Ali Koç da dolayısıyla Fenerbahçe yönetimiyle bir problemler yaşıyor. O problemler içinde de e, kendini sayıklamış. Bu aşamada takımın ona, takımın e, formaya sahip çıkması önemliydi. Bunu onu göster, bugün onu gösterdiler. Bugün bence çok e, oyun tartışılacak bir gün değil. Çünkü bu kadar e, krizin yaşandığı, bu kadar e, bıçak sırtı e, giden bir takımın böylesine e, bir maçta ki hem seyircinin önünde hem rakiplerinin puan kaybettiği bir, bir haftada.
Tabii canım.
Yani e, ya, tabii
Yani Galatasaray, Beşiktaş, Alanya, Hatay hepsi puan kaybetti.
Hatay yani bir, bir hafta öncesinden de e, darbeli yaralı geliyorsun oraya. Zor bir gündü Fenerbahçe takımı açısından. Dik durdular. Net bir, bir skor aldılar.
Ne derim ya?
İyi. Zaten maçtan önceki röportajda Pereira sistem üzerinden şey dedi. Ne sistem oynadığımız önemli değil. Hani oyuncuların bugün nasıl bir performans göstereceği, coşkusu ve olaya bakış açısı bizim için önemli gibi bir açıklamada bulundu.
Evet. Evet.
Hani sistem değil, bugün oyuncular üzerinden evet çok doğru işler,
Ya tabii.
Bam bam bam.
Ya
çok doğru işler yaptılar
<laughs>
ya Gürcan'ın söylediği yalnız Fenerbahçe için değil.
oyuncular.
Şimdi kaliteli oyuncular dedin ya, onu aradı.
Bakayım Zalai.
Kaliteli yani kaliteli oyuncudan daha önemli ülkede konuşacağımız, hep söylüyorum burada. Klasik bir şey ama bu e, en büyük sorun olduğu için söylüyorum bunu ülkede. Yani bu senede Trabzonspor haricinde üç büyük takımda diğerinde net bir şekilde görüyor. Prensipler yok. Yani nedir bu? Saha içinde özellikle geçmesi, antrenmanlardan geçmesi gerekir. Bir kurallar olması gerekir değil mi?
Tabii tabii. Yüzde yüz.
Hayatımızda da bir Gürcan kurallar vardır ve prensipleri hep söylüyorum. Şimdi onları belirlediğin zaman ya o saydığın oyuncuları fazla konuşmazsın. Evet, yeri geldiğinde kalitesini hissedersin onların. Saha içinde dersin ki ya kalite, evet onlar farklıydı. O kaliteyi yansıtamadık ama bizim prensiplerimiz bunlar. Bizim kurallarımız, çalıştığımız antrenmanlardaki tekrarlar bunlar. İyi idman yapıyoruz biz ve bunun karşı sahaya yansıması Bir prensiplerimiz var. Evet oyuncularımız yok ama onlar geldiğinde farklı iş olacak. Bunu daha önemliydi. Tabii bugün böyle bir üçlüyle oynadı. Bu ne demek biliyor musun?
Ben doğruyu yapıyordum <laughs> demek bence.
Hayır hayır üçlü ne? Ee, şimdi üçlü veya dörtlü de kalmayalım. Hep bakıyorum soruyorlar da Pereira. Üçlü dörtlü değil. Az önce söyledim ya, esas prensipler, felsefe nedir? Yani onun için üçlüyü biz çok takılı kaldık ama dörtlüyü şimdi direttiler, oyna dediler. Özellikle baskı geldi ona.
Evet.
İşin gerçeği hepimiz de biliyoruz. Bu baskı da kırıldı. Ne gibi kırıldı? Burada daha e, yani yöneticilerin yaptığı o baskıya daha böyle karşılık veremedi. Ve de bunun karşısında kendi inandığı doğrular karşısında duramadı.
E sonuç gelmeyince duramadı.
Gelmeyebilir. Bak şimdi antrenör olarak dedim ya az önce, prensipleri koyarsan, bir felsefe koyarsan durursun. Şimdi üçlü oynadı, evet üçlü oynattı. Ee, burada üçlü oynadığında
Geliyor mu tekrar arkadaşlar? Gitti. Şimdi getirecekler tekrar. Geliyor. Evet hocam, siz devam edin.
yani burada Fenerbahçe'nin üçlü rakamları konuşmaktan daha önemli. Çünkü şimdi bu dizilişi tahtaya yazıyor. Şimdi bir teknik adam yazar bunu. Ama oyun düdüğüyle beraber bunlar zaten ayrı formasyonlara döner. Oyun içinde farklı, yani oyun dinamik bir oyun değil mi? Futbol hepimizin bildiği gibi hareketli bir oyun. Bu hareketli oyunda saha içinde farklı zaten istediğin gibi gitmeyen, o dizilişlerdeki gibi olmayan mutlaka görüntüler olacak. Fenerbahçe bu anlamda böyle oynasa bile bunu sağ taraftan ne yaptı? Siz az önce söylediniz ya, Rizespor'un sol beki Cemal'in oradan çok doğru bir şekilde aşırı yüklenmeyi yaptı.
Tabii.
Kim ne yaptı? Ferdi Kadıoğlu. Ligimizde şu anda yani o genç oyuncular arasında en fazla gelişim gösteren iki tane oyuncu desem bana, biri derim Ferdi Kadıoğlu bu sene.
Kerem'le Ferdi.
Müthiş oynuyor. Şimdi Ferdi Ferdi burada çok iyi oynadığı gibi ne yaptı? Enerji verdiği gibi Rossi de öyle. Ro- Rossi'nin de şimdi hareket hızı var. Ferdi'nin de var. Ender ne yaptı? Buradan aşırı yüklenmeyi yaptı.
Çok.
Aşırı yüklenmeyi, yani zafiyeti nereden yarattı?
Cemali'ye yardım da gelmedi.
Cemal'e yardım gelmeyince Ferdi de çok iyi çıkınca burada Rossi ile de ikili oyunlarla zaten bu taraftan çok ciddi pozisyonlarda buldu. Zaten ilk golü de buradan Ferdi yaptırdı. Şimdi Samuel tabii o sol tarafta oynadı, orayı yadırgadı ve neredeyse on kişi oynadı. Fenerbahçe hiç atak geliştiremedi. Şimdi üç iki beşe döndüğünde öndeki beşliği oynatacak Luis Gustavo bir de e, Crespo değil mi ikili? Şimdi ikisi de aynı profilde bir oyuncu. Şimdi iyi yani bunu şimdi bu maçlık olabilir ama bunu esas değiştirmesi gerekir Pereira'nın. Ne gibi? Buraya mutlaka bir tane oyunu yönlendirebilecek Tempoyu yükseltecek, düşürecek, özellikle hatlar arasına top sokacak, <clears throat> öndeki hatlar arasına mutlaka bir oyuncuyu monte etmesi gerekir.
Şimdi Gustavo ile Crespo birbirine benzer özellikle oyuncular.
Birbirine aynı. Dün şey için konuştuk, hatırlıyor musun Galatasaray maçında Ender?
Taylan Berke.
Berkan Kutlu için.
Şey, e, Berkan.
Berkan Kutlu için. Olur olur hepimizi.
Berke nereden çıktı?
Ee, yani iki tane burada ne oldu?
Abi onu en temiz yapan yakın geçmişte Elneni'ydi herhalde değil mi Beşiktaş'ta oynarken?
Bak şimdi bu ne oldu biliyor musun? Fenerbahçe'nin sıkıntısı sezon başından beri, yani bu da var, üretkenliğe yansıyor. Şimdi bugün dört gol attı ayrı. Tabii ki tebrik etmek gerekir. Biraz sonra söyleyeceğim. Burada üç oyuncu, iki de burada savunma oyuncusu, daireye alalım beş. Bak şimdi beş. Kaleci altı. Burada Samuel zaten hücum yapamadı. Bunu da al.
Yeri değil. Yoksa yapar da.
Şimdi yeri değil. Bak burayı da alalım arkadaşlar. Burada dört oyuncu burada problemi çözecek. Esas anahtar oyuncular
Yani şu altılıyla e, sevgili Koray, şu altılıyı alalım. Şu dörtlüyü ayrı alalım.
dörtlü alalım. Yani bu Fenerbahçe adına ne oluyor biliyor musun?
Yapabiliyor muyuz?
İki parçalı oyuna dönüyor. Bunlar oyunu tutmakta, daha defans göre, yani görevini yerine getiriyor. Bunlar da problemi çözecek anahtar oyuncular.
Evet.
Nitekim de çözdü Fenerbahçeli oyuncular, anahtar oyuncular. Zaten bu sistemde oynuyorsan mutlaka bu sistemde yani santrofor, santrofor arkası iki oyuncuyla tabela yapmalısın. Hatta sezon başı konuşmuştuk.
Hocam bir
Genelde Fenerbahçe atacaksa yetmiş seksen gol bu oyunla bu üç oyuncuya çıkar zaten.
bir tane